Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu şal modelinin yapımını anlatacağım. Modelimiz şallara çok yakışıyor. Fakat siz bunu isterseniz atkı, boyunluk da yaparak kullanabilirsiniz. Çok güzel, puf puf duran bir model. Modelimi çıkarırken bonbon klasik ip kullandım. Biraz kalın bir ip. Bir de bonbon kristal lif ip olarak geçen iplerden kullandım. Bir ince bir kalın ip kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz bu modelde ikisini kullandım. Şiş olarak da 4,5 numara kullandım. Ama şişiniz ne kadar kalın olursa o kadar model kendini gösteriyor. İnce bir şişle yaptığınızda böyle görüntüyü elde edemeyebilirsiniz. Şimdi modeli uygularken böyle bir tiftik ipim var, şallık. Bir de yine bonbon klasiğin kahve tonunu kullanacağım. İki renkli modelimizin nasıl duracağını da görmek istediğim için böyle bir tercih yaptım. İkisi birbirine uyum sağlayacak renkler. Şiş olarak da 5 numara şiş kullanacağım. Küçük bir başlangıçla modelimizi göstereceğim hızlı bir şekilde. Kalın olan ipimle önce ilmeklerimi alıyorum. Şişimin üzerine ilmeklerimi aldım. Çift sayıda ilmek aldım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmeğimi almışım. Şimdi örgümüzün ilk sırasında bütün ilmekleri düz olarak örüyorum.
Aslında diğer modelimden de devam edebilirdim. Fakat daha anlaşılır olması için böyle yeni bir başlangıç yaptım. İlmeklerimi düz örerek sıra sonuna geldim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ortadan arkaya doğru batarak ikisini beraber aldım. Bir dolama, iki ilmeğimi beraber alıyorum. Bir dolama, iki ilmeği beraber alıyorum. Bir dolama, sıradaki iki ilmeği beraber örüyoruz. Bir dolama, yine iki ilmeği beraber alıyorum. Ortadan arkaya doğru batıyorum. Bir dolama, iki ilmeği beraber alıyorum. Bir dolama, iki ilmeği beraber alıyorum. Başlangıçta kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği beraber alarak başladığımız için dolamayla bitiriyoruz. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. Arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir doladığımız bir de normal ilmeğimiz var. Önde doladığımız ilmek olacak. Buna dikkat edelim. İkisini beraber alıyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeği beraber alıyorum. Bir dolama. Hep önde doladığımız ilmeğimiz olacak. İkisini beraber alıyoruz. Bir dolamamızı yapıyoruz. İki ilmeği beraber, bir dolama. İki ilmek beraber, bir dolama. İki ilmek beraber, bir dolama ve sonuncu iki ilmeğimi beraber alıyorum. Dolamayla bitiriyorum ve sondaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir gidişte bir de dönüşte aynı ipi kullanıyorum. Şimdi ince olan ipimizi dahil edeceğiz.
Kenar ilmeğimi ince iple örerek ipimi örgüme dahil ediyorum. Burada ipimizi daha sonra bağlayabiliriz. Şöyle tutuyorum genişlememesi için. Yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Önde doladığımız ilmek, arkasında normal ilmek, ikisini beraber düz aldım. Bir dolama. İki ilmeği beraber aldım. Bir dolama. İki ilmeği beraber aldım. Bir dolama. İki ilmek beraber alıyoruz. Bir dolama. Modelimizde farklı hiçbir şey yok. Hep aynı şekilde ilerliyoruz. 2 ilmek beraber, bir dolama. 2 ilmek beraber aldık. Bir dolama yapıyoruz ve son ilmeğimde düz ördüm. Sıra sonuna geldim. İnce ipimizle ilk sıramızdı. Şimdi dönüşte de ince ipi kullanıyoruz ki diğer ipimiz bu uçta zaten, o ilme ipimize gelelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine doladığımız ilmek başlangıçta ve diğer normal ilmeğimizde ikisini beraber düz örüyorum. Bir dolama. İkisini beraber alıyorum. Bir dolama. İkisini beraber aldım. Bir dolama. İki ilmeğimi beraber alıyorum. Bir dolama. Ve en son dolama yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi düz ördük ve sıra sonuna geldik. Burada başlangıçtaki ipimle ana ipime bir düğüm atarak sıkılaştırıyorum. Bir ya da iki düğüm atabiliriz. Bu şekilde diğer ipimizin olduğu yere geldik. Şimdi tekrar ip değiştiriyoruz. Kahverengi ipimi alıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Farklı renk kullanacağım için başlangıç ilmeğimi örüyorum.
Bir dolama, bir normal ilmeğimiz var sırada. İki ilmeği beraber alıyorum, bir dolama. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İki ilmeği beraber, bir dolama. İki ilmek beraber, bir dolama. Hep doladığımız ilmeğin önde olmasına dikkat edelim. İkisini beraber alacağız, bir dolama. İkisini beraber alıyoruz, bir dolama ve kenar ilmeğimi de ördüm. Sıra sonuna geldim. Bakın bu şekilde birbirine uyumlu iki renkle yaptığımızda da gayet güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Başlangıçta hiç dolama yapmıyoruz. Hep iki ilmeği bir alarak başlıyoruz. Çünkü en sonunda dolama yapıyoruz bakın. Dolama ve normal ilmeği beraber alıyoruz. Önde doladığımız ilmeğimiz olacak. Bir dolama. İki ilmeği beraber al, bir dolama. İki ilmeği beraber al, bir dolama. Bu kahverengi ipimizde ikinci sıramız. Bir dolama ve kenar ilmeğini örüyorum. Krem olan ipimize gelmiş olduk. Şimdi yine ip değiştiriyoruz. Bir gidişte bir gelişte aynı rengi kullanıyoruz. Daha sonra diğer ipimize geçiyoruz. Bir kalın bir ince ip olacak. Buna dikkat edelim. Aynı kalınlıkta ip olursa modelimiz böyle durmayacaktır. Yine başlangıç ilmeğimi kremle alıyorum. Doladığımız ilmeğimiz var ve arkasında normal ilmeğimiz. İkisini bir alarak başlıyoruz, doluyoruz. İkisini bir alıyoruz, doluyoruz. İkisini bir aldık, dolamamızı yaptık.
Dolamamı yaparak bitiriyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ve bakın modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Tek renkle de gayet zarif duran bir model. Bu şekilde modelimizi uygulayacağız. Şimdi yine ince olan ipimizle örerek sıramızı tamamlayacağız ve kahverengi ipimize geçeceğiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.